Kooperatiflerde sorumluluk belirli bir zamana bırakılabilir mi? Veya bazı ortak gruplarına yüklenebilir mi?
Kanunun otuz ikinci maddesine göre sorumluluğu belirli bir zamana bırakan veya bazı ortak gruplarına yükleyen ana sözleşme hükümleri geçersizdir. Örnek verecek olursak, sorumluluğun kooperatifin tüzel kişilik kazanmasından beş yıl sonra ortak olanlara bırakılması gibi. Yine bir kısım ortaklara, yani yeni giren bir kısım ortaklara veya aidatlarını zamanı ödemeyen, aidatlarını zamanında ödemeyen ortaklara veya daha az ödeyen ortaklara, yani aidatlarını diğer ortaklara göre daha az ödeyen ortaklara, sanki bir cezalandırma babı gibi düşünecek olursak, bu gibi ana sözleşme hükümleri geçersizdir. Zira kanunun yirmi üçüncü maddesindeki hak ve hak ve yükümlülük, yani kanundaki tabirle hak ve vecibelerdeki eşitlik ilkesine böyle bir durum aykırı olacaktır.